Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm LGS öğrencilerime selam olsun hocam. Bomba bir video bizi bekliyor. Evet, LGS'ye 3 ay kaldı. Son 3 aya 3 önemli adımla geldim. Şunu yap, şunu yapma diyeceğim. Yap dediklerimiz cebimizde kalsın. Ya inanılmaz bir 3 adım ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yok hocam. 3 adımda da kendinizi bulacaksınız. 3 adımda da evet hocam ya ben vallahi bunu yapıyordum, artık yapmayacağım diyeceksiniz ve gerçekten kaderimiz değişecek. Neymiş hocam bu kaderimiz değişecek video? Hadi başlasın. Evet, notlar geldi. <laughs> İşte 3 adım hocam. Öncelikle kendine göre program yap. Bak bu önemli bir hayati adım. O kadar önemli ki. Bak şimdi. Kendine göre program yaptan kastım şu hocam. İşte hocam sınıfımızda şöyle bir öğrenci var, şöyle bir çocuk var, şöyle bir arkadaş var. Ben onun programını yaptırdım rehberlikçiye valla. Ya da onu takip ettim, o ne yapıyorsa ben de o programı yaptım. Yapma. Herkesin programı kendine hocam. Herkesin kendine göre bir çalışma stili var, bir kafa var, bir zeka var, bir çalışma potansiyeli var. Ben otururum 10 saat çalışırım masada. Sen 2 saat zor dayanırsın. Ben otururum 1 saat zor dayanırım. Sen 8-10 saat oturabilirsin. Doğal olarak herkesin bir oturma, çalışma, o potansiyeli kaldırıp kaldıramama durumu var. Doğal olarak lütfen programı kendinize göre yapınız. En önemli adımlardan bir tanesi bu. Bu adım en çok es geçilen adımlardan bir tanesi. Bak ben sana söyleyeyim. Biz en çok bu adımda sıkıntı yaşıyoruz. Öğrenci genellikle sınıfta en iyi öğrencinin vardır ya mutlaka böyle sürekli full çeken, bir yanlış yapan, hiç yanlış yapmayan falan, gece gündüz çalışan. O öğrencinin programını yapmaya çalışıyor. Ya da geçtiğimiz senelerde derece yapmış, full çekmiş falan. O öğrenciyi bir şekilde yakalamış, bulmuş ya da çalışma temposunu öğrenmiş, aynı tempoyu kendisine uygulamaya çalışıyor. Yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi bu hocam. Eğer sınava şöyle bakarsak, yani sağımıza solumuza değil de önümüze bakarak sadece kendimizi düşünerek, kendi planımızı, kendi bünyemizi, kendi zekamızı düşünerek hareket edersek işte o zaman başarılı olmaya başlayacağız. En büyük hatalardan bir tanesi kıyas. Belki bunu anne babalar yapıyor, akrabalar yapıyor, çevre, arkadaş, eş, dost yapıyor ama siz yapmayın hocam. Kendinizi onunla, bununla, şununla kıyaslamaya başladığınız an itibarıyla kaybetmeye başlıyorsunuz. En büyük problemimiz bu. Yani ben ne yapabilirim? Ben günde kaç saat çalışabiliyorum? Ya da oturduğum zaman ne kadar çalışırsam benim için verimli? Ne kadarını anlıyorum? Bir dersin ne kadarını dinleyebiliyorum? Dikkatim ne kadar benim? Kardeşim günlük kaç soru çözebilirim? Haftalık kaç soru çözebilirim? Deneme yapabiliyor muyum? Ne kadar doğru yapıyorum? Kendime bakmalıyım, kendime. Ya bir arkadaş var hocam, vallahi denemeyi şu saatte çözüyormuş. Full çekiyormuş, ben de o saatte yapıyorum ama olmuyor bir şeyler. Olmuyor, gelmiyor. Aynısı değilsin. Bireysel farklılıklar diye bir şey var. En büyük etken bireysel farklılıklar. Adamın kafasıyla senin kafa bir mi? Çalışmıyorum hocam, ben hiç çalışmadım deyip arkadaşların arasında 100 alan, 90 alan, 95 alan yok mu? Var. Adam hiç çalışmadım diyor. Şimdi ona bakarsak çalışmadan girmen lazım sınava. Gece gündüz çalışmış, bilmiyorsun ki evde nasıl çalıştığını. Hiç çalışmıyorum deyip 100 alan yok mu? Onlarca binlerce var. Sınavda da aynı şeyi yaşayacağız. Vallahi ben hiç çalışmıyorum ya, rahat. Son bir ayda hallederim falan diyor. Adam gece gündüz evde çalışıyor, senin haberin yok. Senin haberin yok. Adam gece gündüz evde çalışıyor. Özel dersler, şunlar bunlar, YouTube'dan, kitaptan, dershaneden, okuldan.
Sonra sen onunla yarışmaya giriyorsun. Yani hocam abi biz kimiz ya? Biz kimiz? Biz önce bunu bir öğrenelim. Ben kaç saat çalışabiliyorum? Ben deneme yaptığım zaman analizini doğru yapabiliyor muyum? Yanlışlarıma vesairelerime bakabiliyor muyum? Hocam ben dinliyorum, güzel iyi güzel de okula gidiyorum, hocalara eyvallah anlatıyorlar ama anlıyor muyum ya? Anlıyor muyum? Okuldaki zamanı verimli geçirebiliyor muyum? Teneffüslerde ne yapıyorum? Test çözüyor muyum? Çözmüyor muyum? Dinleniyor muyum? Dinleniyorsam verimli dinleniyor muyum? Değil mi? Ödevlerin ne kadarını verimli bir şekilde yapıyorum? Önce kendinizi tanımalısınız ve ne olursa olsun kendinize göre bir program yapmalısınız. Lütfen gerçekçi olun. Deyin ki hocam ben vallahi şu kadar çalışabilirim. Ya günde 3 saat çalışırım hocam ben. Tamam. Hocamıza 3 saatlik bir program yaptırın hocam. Ya da oturun kendiniz 3 saatlik bir program belirleyin. Bu. Hocam vallahi ben 6-7 saat hiç durmadan çalışıyorum. Tamam, sen ona göre program yaptır. Lütfen programlarınızı kendinize göre uyarlayın. Başkalarının programına uymayın. Başkalarının başarılarıyla siz de başarılı olacaksınız diye bir şey yok yöntemleriyle. O yüzden lütfen kendi yöntemlerinizi belirleyin. Madde 1 buydu arkadaşlar. Çok önemli bir adımdır. İkincisi, denemelerde tek amaç eksikleri belirlemek olmalı. Ya en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Yapma bunu ya. Yapma bunu. Yani şunu yapıyoruz. Hocam vallahi şu kadar 20 soruda işte şu kadar yanlış yap. 5 tane yanlışım çıktı falan. Moral bozuk. Toplamda şu kadar 30 tane yanlışım var falan. Moraller bozuk. Ya da full çektim ha falan filan. Yok böyle şey. Böyle bir şey yok hocam. İkisi de yanlış. Başarıya sevinmek, başarısızlığa üzülmek şu süreçte yapılacak en büyük hatalar. Hocam ben denemeye giriyorum. Tamam. Peki soruyorum. Hangi konularda eksiğin çıktı? Vallahi hocam bilmiyorum ki, Türkçe'de 5 tane yanlış çıktı. Türkçe'de 2 yanlışım var hocam, ne eksiği? Hocam bir tane yanlışım var vallahi, eksik falan yok. O bir yanlış. O 2 yanlış, o 5 yanlış. Bakın arkadaşlar, en büyük hatalarımızdan bir tanesi maalesef denemelerdeki netlerimize kanıyor olmamız. Denemelerdeki netlere göre hareket ediyor olmamız. En büyük eksiğimiz bu. Ya artık denemelere başlamalıyız, çözmeliyiz. Ama lütfen denemeler sonrasında üzülmek yok, sevinmek hiç yok. Full çekmeniz sınavda full çekeceğiniz anlamına gelmez. Full yanlış yapmanızı sınavda full yanlış yapacağınız anlamına hiç gelmez. Hiç bilemezsiniz, tamam. Sınav bambaşka olmaz. Olabilir de bambaşka olmaz genelde. Benzer netler yakalarsınız sınava 1-2 hafta kala yaptığınız netlerle ama bakın arkadaşlar, ondan önceki süreç 1-2 haftadan bahsediyorum. Ondan önceki süreç tehlikeli süreç. Mart ayındayız bakın, Mart en tehlikeli süreç. Tam böyle rehavete kapılacağımız, pes edenlerin ve asla vazgeçmeyecek olanların belirlendiği aydır Mart ayı. Mart ayı içerisinde bırakacaklar %100 bırakıyorlar. Pes etmeyenler %100 pes etmeyip tam anlamıyla yükleniyorlar. Doğal olarak tam bir ayrımdayız. Lütfen siz pes etmeyenlerden olun. Lütfen siz azmedenlerden olun. Lütfen siz başaranlardan olun. Doğal olarak kendinize azıcık güvenin. Çok değil. Azıcık güvenmeniz yeterli. Sınavda yaşayacağınız ufak bir heyecan, stres, telaş, kaygı, bunlar size artı olarak gelsin arkadaşlar. Bundan kaçamayız. Sınavda stresi, heyecanı vesaire yaşayacağız, olmalı da. Şu anda olmalı. Yani şu an ben heyecanlanmıyorsam sınav var diye, azıcık da olsa stres yapmıyorsam burada problem var. Stres yapacağız, heyecanlanacağız. Bunun önüne geçilemez. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani hiç stres yapmadan Çalışalım, stres yapmak yok falan. Nereye stres yapmıyorsun ya? Adam gece gündüz çalışmış abi. Nereye stres yapacağız? Yapacağız, stres olacak. Ama bu hayatınızı etkileyecek dozda olmamalı. Yani hocam vallahi elim ayağım titriyor, elimin avucumun içi titriyor, şey yapıyor. Avucumun içi nasıl titriyorsa. Avucumun içi terliyor vallahi hocam. O kadar kötü fiziksel. Ya bu kötü bak, bu kötü. Uyuyamıyorum, kalkamıyorum, yiyemiyorum, içemiyorum. Bu rezalet, bu olmamalı, bu kadar değil. Ama azıcık da olsa seni tetikleyen. Ya evet ya, sınav var abi. Sınav var yani. Sonuçta biz bir rota çizeceğiz. Hayatımızı belirleyecek bir rota çizeceğiz. Geleceğimizi belirleyecek, hedefimizi, mesleğimizi etkileyecek. Doğal olarak bu rota çok önemli. İyi bir başlangıç yapmak lazım. Güzel bir lise, sağlam bir lise, iyi bir liseyle başlamak lazım. Her lisede başarılı olamayabilirsin. Sağlam bir lise olmalı. Düşüncesi kafalarda ufak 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 belirmeli hocam. Bunlar çok önemli. Doğal olarak bunlar seni azıcık tetikleyecek. Çok az stres olacak, çok az heyecan olacaksın. Ara ara ama hayatının tamamını etkileyecek, yaşam standartlarını aşağı çekecek kaliteli olmamalı arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Yaptığınız denemelerde lütfen eksiklerinizi belirleyiniz. Hocam ben Türkçe'de yazım kurallarında sıkıntılıyım, noktalamayı yapamıyorum demen lazım. Peki bunu nasıl belirleyeceğiz? Bak şimdi. Şimdi öğrenci sınava giriyor mesela denemeye. Çıkıyor, 5 yanlış var, 5 yanlışa bakıyor, belirliyor hatalarını, konuları ve oturup onlara çalışıyor. Büyük hata bu. Bu yanlış, bu olmaz. Abi haftada 3 deneme yaparsan ne olacak? Her deneme sonrası konu mu çalışacaksın? Sınavda sadece Türkçe yok ki. Matematikte 8 tane yanlış var. Onu ne yapacaksın? 8 farklı konudan gelirse ne yapacaksın? 8 farklı konuya mı çalışacaksın? Evet hocam, büyük hata bu işte. Bu çöp, bu yanlış. Onun için bu videoyu çektik işte. Onun için bunları anlatıyorum. Bakın arkadaşlar lütfen. Her deneme sonrası konu çalışması yapılmaz. Yapmamalısın. Haftalık mesela 3 deneme mi yapıyorsun? 3 denemenin ortalaması alınır. 3 denemenin bir tanesinde yazım yanlışı var. Diğer ikisinde yok. Yazım yanlışına çalışmana gerek yok hocam. 3 yanlışın 3 denemenin neyse ikisinde noktalama ile ilgili yanlışım var. Bir tanesinde yok. Noktalama çalışmalısın. Çoğunlukta hangisi varsa 5 deneme yaptın. Bunun 4'ünde bir konudan hata yaptıysan genel başlıkta cümle türleri atıyorum hata yaptıysan ona çalışmalısın. Ama sen 5 deneme yapıyorsun. 2 tanesi de cümle türlerine. Yanlışlarına bakarsın, sorunu kontrol edersin. Yanlış cevabı alırsın, doğruyu yanlış öğrenirsin, geçersin o iki soruyu. Yani lütfen yaptığınız atıyorum son 4-5 denemenin ortalamasını alın. Son 4-5 denemenin 4'ünde de 5'inde de 3'ünde de neyse çoğunluğunda hangi konular yanlışsa o konulara çalışmalısınız. Paragraf için ekstra soru çözümleri yapabilirsiniz. Konu çalışması yapılmaz paragrafta. Soru tarzlarına çalışın. Taktiklerimi almanız yeterli arkadaşlar hızlı çözmeniz için. Rahat olun. Dil bilgisinde ise dediğim gibi 4 denemenin 3'ünde yanlış yapıyorsan bir konudan o konuya çalışmalısın. 4 denemenin birinde anlatım bozukluğunda yanlış yapmış, diğer 3'ünde yanlışı yok. E o zaman anlatım bozukluğunda eksiğin yok hocam senin. Olur, karşına mutlaka ters bir şey gelir. O an düşünürsün, düşünemezsin. Yanlış yapabilirsin. Lütfen denemeleri sadece eksik belirlemek adına kullanın. Hangi konularda yanlışım var listeleyin. 2-3 denemede bir genel ortalamayı alıp çok fazla yanlış yaptığınız konulara çalışın arkadaşlar. Bu çok önemli. Geldik derece yapan öğrencilerden aldığımız sırra. Çok önemli bir sır arkadaşlar. Çok önemli 3 sırdan bir tanesi. Yanlış sorularını biriktirmelisin. Abi bu inanılmaz bir şey. Bakın arkadaşlar, derece yaptıracak olan şey budur. Ya derece yapma ama en azından mükemmel bir sıralama yakala. Mükemmel bir sınav sonucu al. Ya bunun için yapacağınız en önemli anahtar kelime 1 numara.
Her şey çöp. Bakın sınava hazırlık sürecinde, LGS'ye hazırlık sürecinde her şey çöp ama bu gerçek arkadaşlar. Her şey hikaye, bu gerçek. Yanlış sorularınızı lütfen biriktirin. Yaptığınız yanlışları bir köşeye koyun. Ha, kesip bir yanlış defteri oluşturmanız yeryüzünde yapabileceğiniz şu 3 ayda en mantıklı hamle. Hayat adına, gelecek adına, yaşam adına yapacağınız en büyük hamle. İkinci bir hamle yok. Yani şunu yapsanız da iyi olur ama yok abi, şunu yapsanız iyi olmaz. Bunu yaparsanız iyi olur. Yanlışlarınızı lütfen biriktirin arkadaşlar. Yanlışlarınızı biriktirin. Yanlışlar biriktiği müddetçe sık sık onları tekrar edeceksiniz. Haftada 1 2 1 2 ve onları atacaksınız. Artık bu bitti tik, bu bitti tik, bu bitti tik. Böyle gideceksiniz. Kesin arkadaşlar, yaptığınız yanlışları kesin, bir deftere yapıştırın. Bir tarafı Türkçe olsun ya da sözelleri bir tarafa, sayısalları bir tarafa olabilir. İlla Türkçe, matematik bilmem ne diye sınıflandırmanıza gerek yok. O sizin zamanınızı çalar. Ama kesip yapıştırmayı zaman kaybı olarak görmeyin. Orada harcayacağınız 3-5 dakika sınavda kazanacağınız 3-5 dakika olacak. Lütfen yanlışlarınızı biriktirin. Yanlış yaptınız, cevaba bakın, tamam öğrenin ama mutlaka onu kesip bir deftere yapıştırın. Hocam ben uğraşamam diyorsanız elinizde renkli bir kalem olsun, fosforlu bir kalem. Yaptığınız yanlışları kutucuk içine alın, yuvarlak içine alın. Ama mutlaka farklı renkle, göze batacak bir renkle çizin arkadaşlar yanlışlarınızı. Haftada bir oturup o yanlışlarınızı çözün ve atın bir köşeye. Lütfen ama lütfen 12 soruda 10 doğru 2 yanlış yaptığın zaman harika hocam deyip böyle top yapıp çöpe atmayın o soru bankasının o sayfasını, o kağıdını, neyse. Doğal olarak o iki yanlışa bakmanızı istiyoruz. O iki yanlışa baktığınız müddetçe o 10'a 2 bir süre sonra 11'e 1 ve 12'ye 0 olarak devam edecek. Netlerinizi artırmak istiyorsanız en önemli çare, belki de tek çare arkadaşlar kalan zamanda yanlışlarınızı biriktirmek olmalı. Ben kesip bir deftere yapıştırma taraftarıyım. Kestik soruyu kitaptan. Ya kesin kitabı, önemli değil arkadaşlar. O kitaplar bize sınav için hizmet ediyor. Böyle gıcır gıcır durmalarının bir anlamı yok. Roman değil onlar. Değil mi? Romanı parçalamazsın, kesmezsin, için gider değil mi? Olur mu öyle şey? Olmaz tabii ki. Ha bazen bazı güzel cümlelerin altını çizersin, ona saygı duyuyorum. Ama soru bankası bu ya. Soru bankası bu ya. O senin için var. O senin için var. O kitabı yalayıp yutacağız icabında değil mi? Doğal olarak lütfen arkadaşlar sizden ricam yanlışlarınızı kontrol edin sık sık. Yanlışlarınızı kesin, yapıştırın. Ya da dediğim gibi kalemle kutucuk içine alın ama haftada bir, mesela pazar günleri oturun 9-12 arası sabah mis gibi tekrar yapın. Onları tek tek çözün. Onlara bir daha bir daha bakın. Ya ben bunu yanlış yapmıştım. İnanın 5 gün 10 gün sonra o yanlışı bir daha yapıyorsunuz. Ama doğruyu yanlış tabii ki yapabilirsiniz ama doğruyu doğru yaparak devam ediyorsunuz. Orada sıkıntı yok. Ama yanlışlarınız bir şekilde terse dönüp geliyor, yine yanlış yapıyorsunuz. Hani şey vardır ya hocam, atıyorum Türkçe'de 20 soru var. İşte hep 15'e 5, 15'e 5, 16'ya 4, 17'ye 3 ama 15'e 5 sonra. Yani bir şekilde belli bir yere takılıp kalıyorsunuz ya, işte onlar yanlışlarını sormayan öğrencilerin yaşadığı problemler arkadaşlar. Yanlışlarını düzeltmediği için bir şekilde ya rakam değişiyor ya ifade değişiyor ya bir şey oluyor ve aynı soruyu bir daha yanlış yapıyor.
O yüzden sizden ricam arkadaşlar, üşenmeyin. Yanlışlarınızı biriktirin. Haftada bir onları eritin. Haftada bir eritin. Deftere yapıştırdıysanız tik atarak tamam ben bu soruyu hallettim. Bir daha çözmenize gerek yok. İkinci, üçüncü defa çözüp zaten bitirmiş olacaksınız. Denemede yanlış yaptın ya da kitapta kestin, yapıştırdın. Hafta sonu baktın, çözdün. Hiçbir yardım almadan kendin tamam anlamışsın artık onu. Tik atıp geçiyorsun. Ya da yardım aldın, çözdün, önemli değil. Onu da artık bitiriyorsun. Haftalar sonra bir daha dönersin, bir bakarsın kitap okur gibi adeta. Sınava yakın bir dönemde son bir ay mesela yanlışlarınızla çalışırsanız inanılmaz yol alırsınız arkadaşlar. Ancak böyle netlerimizi artırabiliriz. Yoksa bildiğimiz konulardan sürekli soru çözmenin hiçbir faydası yok. Tamam. Altını da çizebilirsiniz. Yeter ki yanlışlarınızı belirleyin. Haydi. Kendinize çok iyi bakın. Bu 3 adım çok önemli. Programı sadece kendinize göre yapın. Denemelerde tek amacınız acaba ben hangi konuda eksiğim onu bir göreyim olmalı ve mutlaka yanlışlarınızı tekrar etmelisiniz. Haydi kolay gelsin. Görüşürüz.